Çerkezköy'ün son dönemde en hızlı yapılaşan bölgeleri arasında yer alan Narin Caddesi ve yirmi dokuz Ekim Caddesi artan araç ve yaya trafiğiyle birlikte adeta kaza noktası haline geldi. Mahalle sakinleri meydana gelen maddi hasarlı ve yaralamalı kazaların ardından defalarca yetkililere çağrıda bulunmalarına rağmen bölgede hiçbir önlem alınmadığını belirtti. Mahalle sakinleri özellikle okul giriş çıkış saatlerinde ve işçi servislerinin hareket ettiği sabah akşam saatlerinde trafik yoğunluğunun ciddi seviyelere ulaştığını dile getiriyor. Araçların hız limitlerine uymadığını belirten vatandaşlar, yayaların karşıdan karşıya geçmekte büyük zorluk yaşadığını, çocuklar ve yaşlılar için her gün tehlike çanlarının çaldığını söylüyor. Bu caddelerde araçların aşırı hızlı seyrettiğini, defalarca kaza olduğunu söyleyerek daha büyük bir facia yaşanmadan trafik lambaları konulmasını isteyen vatandaşlar, özellikle çocukların ve işe gidip gelenlerin can güvenliği için bir an önce önlem alınmasını istiyor. Vatandaşlar yetkililere yaptıkları çok sayıda başvuruya rağmen hala çözüm üretilmemesine tepki göstererek birisi öldükten sonra mı önlem alınacağını, birinin canı yandıktan sonra mı harekete geçileceğini sordu. İki noktaya kasis konulmasına rağmen araçların hala kontrolsüz biçimde hız yaptığını belirten vatandaşlar, çevredeki alışveriş merkezleri ve kafelerin artmasıyla birlikte hem araç hem de yaya trafiğinin giderek yoğunlaştığını ifade etti. Öte yandan Nisan ayında mahalle muhtarı Recep Şahin, vatandaşlardan gelen şikayetler doğrultusunda Tekirdağ Valiliği, Çerkezköy Kaymakamlığı, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve Çerkezköy Belediyesi'ne resmi dilekçe sunmuştu. Şahin o dönem yaptığı açıklamada ilgili kurumların konuyla ilgilendiğini ve sorunun kısa sürede çözüleceğine inandıklarını söylemişti. Ancak aradan geçen sürede bölgede herhangi bir çalışma yapılmaması vatandaşların tepkisini daha da arttırdı. Mahalle sakinleri olası bir can kaybı yaşanmadan önce gerekli trafik düzenlemelerinin yapılmasını ve sinyalizasyon sisteminin bir an önce hayata geçirilmesini istiyor.